Merhabalar sevgili Aslan Burcu, umarım iyisinizdir. Evet, Güneş, Ay ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşım, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Evet, on sekiz Mart iki bin yirmi dört haftası için şu an buradayım. Niyetiniz niyetim olsun diyerek ben sizin adınıza kapattım fincanı. Size özel yorumlayacağım Aslan Burcu. Niyet ettiniz mi şu anda? O zaman ben de sizin için fincanı çeviriyorum ve yorumlamaya başlıyorum. Dileğin en kısa sürede gerçekleşir diyerek bu temenniyle sizlere de video falınızı göstererek, fincanı göstererek, dilerseniz bu videoyu sonuna kadar izleyerek, bu videoyu beğenerek, yorum yazarak, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak destek verebilirsiniz. Dilerseniz katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. Sevgili dostlarım, her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Evet sevgili Aslan Burcu, hayatınızdaki kişinin harcamaları o kadar artmış ki ya haberiniz yok şu anda, bu hafta bunun haberini alabilirsiniz. Ama merak etmeyin, bir şekilde kendisi de yaptığı hataların, harcamaların ne kadar yoğun olduğunu farkına varmış. Bu ilişkiye de büyük bir ihtimal zarar vermeye başlamış. E, düzelecek. Borçlarını kapatacak hayatınızdaki artık eşiniz mi, sevgiliniz mi, nişanlınız mı? Çünkü ilişkide oldukça maddi konularla ilgili sıkıntılar yaşanmaya başlamış son dönemde. Ve artık kendini toparlamaya başlamış. E, ve siz de biraz böyle çevrenizin de aslında olumsuz etkilerini de hissetmişsiniz. Özellikle hayatınızdaki sevdiğiniz kişiyle ilgili artık bunu arkadaşlarınız mı, akrabalarınız mı olumsuz, negatif düşünceleri de biraz ilişkiye yansımış. Onlar da biraz sizin kafanızı karıştırmış gibi. Ama merak etmeyin, bir şekilde bu iki kişi birbirine kenetlenmiş, el ele tutuşmuşlar. Artık e, sizi e, güzel bir birliktelik bekliyor olacak. Maddi konuları da geride bırakıyorsunuz inşallah. Böyle çok fala da inanmıyorsun sevgili Aslan Burcu ama böyle görüşmeler mi yapacaksın ya da fal mı baktıracaksın? Duman çıkmış, yani bir e, merak, e, bir şeyleri merak ediyorsun, öğrenmek istiyorsun ve birileriyle görüşeceksin.
Çözülmeyen bir dava var. Bu davada artık çözülüyor. Merak etmeyin. Düğümler çözülmüş. Çok uğraştırmış. Bu eşinizden kalanlar mı? Ya da eşinizin ailesine ya da sizin ailenizden bir miras var. Ee, bu miras artık belki nafaka da olabilir, bilemiyorum. Ya da eşinizden tazminat davanız olabilir. Aranızdaki dava. Ama eşten kaynaklı olduğu var falınızda. Bu artık dava eşinizle olan uzun zamandır sizi zorlayan bu dava artık bitiyor. Yabancı biri, farklı bir ülkede yaşıyor bu kişi sevgili Aslan Burcu ve bu kişiyle görüşeceksiniz. Belki de tanışmadınız ama belki de bu hafta tanışacaksınız, bilemiyorum. Belki e, internet üzerinden mi tanışacaksınız bu kişiyle? Şanslı bir beyefendi ve şanslı bir hanımefendi ya da e, çok çevresine de şans veren birisi. Yani bu ilişki her an başlayabilir sevgili Aslan Burcu. Ve büyük bir şans da getirecek size bu birliktelik. Yani evliliğe kadar ya da ciddi bir ilişkiye doğru gidebilir. Kısa bir süre sürecek bir ilişki gibi değil. Operasyon mu geçirdiniz sevgili Aslan Burcu? Biraz böyle endişeleriniz var sonrası, ameliyat sonrası ile ilgili ama endişelerinizi artık bir kenara bırakın. Çok hızlı bir şekilde iyileşeceksiniz. Tedaviye cevap veriyor. Böyle okulu dondurma ya da okulu bırakma kararı mı? Öyle bir öğrenci misiniz sevgili Aslan Burcu? Böyle bir karar alacak. Ya istediğiniz bölüm değil. Yani oradaki öğretmenlerin iyi anlaşamıyor ya da öğretmenlerle ilgili problem yaşıyor olabilirsiniz okuldaki. Böyle birdenbire bu okulu bırakma kararı ya da dondurma kararı alabilirsiniz. Ya da başka zorunlu nedenlerden de olabilir. Belki başka özel nedenlerden kaynaklı da olabilir ama oradaki hocaların, okuldaki hocalardan kaynaklı. Bir baskı uygulanıyor gibi size. Kendini kanıtlamak istiyorsun birilerine. Bu kanıtlamak istediğin kişiler kim? Sevgili Aslan Burcu, merak etme, kendini kanıtlayacaksın. Çok şaşıracaklar. Seninle ilgili böyle haber bekleyenler var. Böyle olumsuz bekliyorlar ama olumlu haberlerini duyunca üzülecek olanlar var.
Hatta bakın bir evlilik düşüncesi var ya da evlilikte bir zorluk mu var, engel mi var? Yani bu iki kişinin evliliğinde bir engel var gibi. Yani bu engel neyse e, onu öğreneceksin. Yani neden evlenemediğini bu kişinin, ya siz teklif götürdünüz ya da o kişi size teklif götürdü. Yani bir engel var. Yani evleneceksiniz, evlilik düşüncesi var aslında ama bir de e, bir konu var. Yani evliliğin uzaması bir süreç olarak uzuyor. Bu süreci kısaltacaksınız bu olayı öğrendikten sonra. En büyük engelin ne olduğunu öğrendikten sonra aslında. Bazı olaylar açığa çıkacak. Evlen, evliliğin en önemli engeli aslında ortaya çıkacak. Yani e, evleneceğiniz kişinin ailesinden olan kişilerle ilgili bağlantılı. Yani eş, evleneceğiniz eş adayı da ailesinin etkisinde çok fazla kalıyor olabilir. Aslında bu olayları da net kazandıktan sonra, öğrendikten sonra hızlı bir şekilde bu evlilik gerçekleşiyor. Bir yeteneğin var sevgili Aslan Burcu. Bu yeteneğinle ilgili bakın kamera var. Kamera ya da fotoğraf makinesi. Yani birilerinin önüne çıkıyorsunuz. Kendinizi gösteriyorsunuz. Bu yeteneğinizi daha farklı böyle bir platformda tanıtacaksınız. Daha çok kişinin önünde olacaksınız. Ama burada değil, daha çok başka ülkelerde, yurt dışında daha çok tanınabilirsiniz. Kaybettiğiniz bir para var mı sevgili Aslan Burcu? Kaybettiğiniz para yerine geliyor. Çok üzülmüşsünüz. Ve borcunuzu kapatacaksınız. Özellikle devlete olan bir borç, bir ceza e, o da olabilir. Bu gelen parayla da borcunuzu kapatıp derin bir nefes alacaksınız. Gizlenen bir ilişki yaşanmış geçmişte. Bu kişi sizi oldukça zorlamış. Herkesten saklamışsınız sevgili Aslan Burcu bu ilişkiyi.
Kendine bile şu an söyleyemiyor gibisin. Unutmak istiyor gibisin. Geçmişe gömmek istiyor gibisin. Kayık çıkmış. Ya bu kişiyle bir şekilde görüşeceksiniz ya size ulaşacak bu kişi ya da arada birisi var, bağlantıyı sağlayacak. Her ikiniz de tanıyan bir kişi. Bir araya gelme durumunuz olabilir. Konuşacağı kişi şeyler var. Bu ayrıldığınız kişinin. Siz ne kadar çok gizlemeye çalışırsanız çalışın, o gizlemek istemiyor gibi. Biraz canınızı sıkabilir bu kişi. Geçmişte de canınızı sıkmış. Bir sözleşme. Bir sözleşme imzalamışsın. Bir anlaşma yapmışsın. Kiminle yaptınız bu anlaşmayı? Yazılı bir anlaşma. Bir belge var. Ve o kadar pişmansın ki bunu imzaladığın için. Ya da bir söz mü verdiniz birilerine sevgili Aslan Burcu? Ve sözünüzü tutmanızı isteyecekler. Ya da bu sözleşmede yazanları uygulamanızı isteyecekler. Bu sözleşmeyi bitirmek istiyorsunuz. Daha fazla e, belki ortaklık olabilir. İşinizle ilgili ya da bilemiyorum artık neyle ilgili bir e, kağıda imza attıysanız, söz verdiyseniz onunla ilgili bir pişmanlık var. Hata olduğunu bu hafta daha yoğun anlayacaksınız. Keşke imzalamasaydım diyeceksiniz. Ve geri dönüşü yok gibi ama uzun bir mücadele gerektiriyor. Bu sözleşmenin iptali. Niye ya da bir şey mi aldınız? Bir şey imza attınız, pişman oldunuz aldığınız bir şeyden dolayı. Çok mücadele gerekiyor. Yalnızsanız sevgili Aslan Burcu, sizi düşünen birisi var. Ama bu kişi çok ciddi düşünüyor. Ciddi düşünceleri var ve bu kişi size bir şekilde ulaşacak, duygularını açacak. Beklediğiniz e, o haber, uzak yerden beklediğiniz haber, başka ülkeden gelen bir haber sizi gerçekten çok mutlu edecek. Hiç beklemediğiniz anda geliyor bu haber. Bir şeyler aslında tamamlanıyor hayatınızda bu gelen haberle. Bir şeyler yerine oturuyor.
Belki de çok fazla talihsizlik yaşadınız, üst üste yaşanan talihsizlikler. Bunun nedenini bu hafta yaşanan talihsizliklerin, olumsuzlukların nedenini göreceksiniz. Biri size ulaşacak zaten. Bir telefonla ulaşan birisi var. Neden başınıza geldiğini, bu olayları neden yaşadığınızı, üst üste yaşanan bir talihsizlik olmuş. Bunları öğreneceksiniz. Ama çok fazla haber var. Çok fazla iletişim halinde olacaksın sevgili Aslan Burcu. Böyle şu anda içinizde böyle bir sıkıntı. Neyle ilgili bir sıkıntı var? Atamadığınız. Onu konuşacaksınız. Konuştuğunuz kişiler yakın çevrenizde olan kişiler. Uzakta değil bu kişiler. Yakınlarınız. Anlatmak istedikleriniz var. Kendinize sakladıklarınız var. Ve artık saklamak istemeyeceksiniz. Konuşacaksınız. Çok fazla kendi kendinize kalmışsınız. Bu süreç içerisinde hep içinize atmışsınız. Ve bu da aslında sizi oldukça yormuş. Sağlık problemleri de peşinde getirmiş. Ama artık konuşma zamanı gelmiş sizin için. Aklınızı kullanacaksınız. Ve bu hafta aklınızı kullanarak da bir dileğinize daha hızlı bir şekilde ulaşacaksınız sevgili Aslan. Bir de torun haberi var. Evet. Sevgili Aslan Burcu, beğendiniz mi yorumumu? Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, şu ana kadar dinlediğiniz için. Evet, sizin için bir kart seçelim. Aslan Burcu için gelsin. Evet, kılıç sekizlisi. Belki şu anda özgürlüğün kısıtlanmış. Ya da özgürlüğünü sen kendin kısıtladın. Kendi kendinin belki de düşmanı oldun sevgili Aslan Burcu. Bir seçim yapmak üzeresin ve bu seçimi yaparken de bazı güçlükler çekiyorsun. Bir çıkmazda gibi hissediyorsun. Bu çok yoğun bir duygu. Merak etmeyin, her şey yoluna girecek ama şu an neye yoğunlaştıysanız, bu içinize attığınız bu düşünceler, paylaşamadıklarınız, seçim yapamama gibi bu duyguları Artık hayata geçirmenin zamanı gelmiş diyor aslında bu kart. Yani bir eyleme ihtiyacınız var. Düşünmekten ziyade artık eyleme geçme zamanı sizin için gelmiş. Çünkü kaybettiklerinizi eyleme geçerek kazanabilirsiniz. Şu an düşünerek, kendinizi kısıtlayarak, kendi zihninizin hapishanesinde kalarak bu gerçekleşmiyor. Çok düşünmek size olumsuz dönüyor sevgili Aslan Burcu. Harekete geç diyor aslında bu kart. Her şeyi eylemle geri kazanacaksın. Evet, çok teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için, benimle olduğunuz için. Çevrenizde benden bahsetmeyi unutmayın sevgili Aslan Burcu. Daha çok kişiye ulaşalım sizler sayesinde. Beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum sizlere.